Tekrardan merhabalar diyelim Gökçe Hanım.
Merhabalar.
Muhteşem bir işbirliği, gerçekten muhteşem bir gece. Öncelikle neler söyleyeceksiniz tekrardan?
Evet. Yaklaşık valla gerçekten 2 aydır bu proje için çalışıyoruz diyebiliyorum. Bütün dizinin repolarında, tatil günlerinde bu işle ilgilendim hep. Gerek fotoğraf çekimleri, reklam çekimi, dergi çekimi, her repoyu açıkçası buraya ayırdım. Ve sevgili Nihat Odabaşı ile birlikte güzel bir birliktelik oldu. Çok nefis şeyler. Ben böyle görünce, wow, bazılarına bu ben miyim gerçekten o hissettim böyle çünkü o kadar güzel çekmiş ki. O yüzden ondan dolayı çok mutluyum bu işin içinde olmaktan. Hem tasarımlar artı bir de böyle kreatif bir film beni çok heyecanlandırdı. Bir de işin içinde böyle farklı tiplere girmek, başka başka kadınların o takıları takması, hani işin içinde benim oyunculuk tarafında olması beni projeye daha da yakınlaştırdı ve yükseltti. Benim için güzel, hem çok yorucu, hiç nefes almadan, gerçekten 2 aydır hiç bir gün bile tatil yapmadım diyebilirim açıkçası. Hem nefes almadan ama aynı zamanda da şu anda da böyle bir oh be, iyi ki bu işi yaptık dediğim bir histeyim şu anda.
Peki sizin takı koleksiyonunuz var mıdır? Ya da bu gördüğünüz koleksiyonlardan en beğendiğiniz takı hangisiydi? Şu an Kral Kelebek denildi. Daha diğerlerinin de ismi olduğu için.
Evet var. Evet, birçok var. Kral Kelebek var, Nuh'un Gemisi var. Birçok.
Gökçe'nin dünyası da olacak mı? Bir koleksiyon yapılacak mı?
Ya ben <laughs> galiba olacak, evet. Öyle bir çalışma içine de gireceğiz. Ben çünkü takı çok seviyorum. Genelde beni böyle sokakta takısız çok fazla göremezsin. Ya bir küpe, bir yüzük, bir bilezik, mutlaka bir şey takarım.
Evet.
Takıyı seviyorum. İyi hissettiriyor ve seviyorum da yani kısacası aslında ne hissettirdiği de seviyorum takmayı. O yüzden de böyle bir galiba şeyimiz olacak. Belki benim çizdiğim, tasarladığım bir şeyler olabilir.
Bir iş bir.
Evet.
Gökçe Hanım, her dönem yoğunsunuz. Kulüp dizisi yaptınız. Şimdi yine bir dizi, televizyon dizisinde rol alıyorsunuz. Reklam filmi, aynı zamanda 25 Şubat'ta evlilik. Bu yoğun tempo, bu 2 aylık süreç nasıl geçti sizin için?
<laughs> Sen söyleyince. Ya şöyle, hayatta hiçbir şey planlayamıyorsunuz. Her şey işte böyle bazen geldi mi <clears throat> üst üste geliyor. Bunun planı olmuyor. Ve geldiğinde de iyi yapmaya odaklı olduğunuz için açıkçası tek derdim yorgunluktan çok iyi yapmak. Yani işte kulüp geldi, nasıl bu rolü iyi çıkartabilirim oluyor derdim. Sonra dizi başladı, işte onu nasıl iyi yapabiliriz. Burası geldi, burada elimden geldiğince tatil günleri bile olsa bütün tüm enerjimle burada olmaya çalışıyorum. İşte 25 Şubat <laughs> herhalde bir gelin olarak en az ilgilendiği, <laughs> gelinin en az ilgilendiği düğün olabilir ne yazık ki. Ama yapacak bir şey yok. Elimden geldiğince onu da böyle aralarda <laughs> böyle bakarak vesaire uzaktan uzağa bir organizasyon yapabildim ben. O da zaten kendi şeyi güzel zaten. Onu da öyle güzel enerjisiyle gidecektir diye düşünüyorum.
Kolay olmadı ama biraz reklamla da bağlayacağım çünkü kadınlarda böyle bir güç var. Hele de böyle bir geldi mi hepsini, yani derler ya böyle deli kuvveti diye, hepsini yapabilecek o deli kuvveti geliyor ve bir şekilde bir bakıyorsun hepsini de yapmışsın. Bu üzgünüm, kadınlara has bir özellik bence.
Kesinlikle. Peki sektörde biliyorsunuz bazı çatışmalar yaşanıyor. İşte sosyal medyada çok takipçisi olmayana çok az iş gelir. İşte veyahut da işte çok özel hayatı yoksa çok fazla iş alamaz deniliyor ama siz her dönemde ve her işte varsınız. Bunu neye bağlıyorsunuz siz kendinizle alakalı? Yani hani gündemde çok görünmeden ama iki tane dizi yapmış. Aynı zamanda bir reklam filmi çekmiş ve 25 Şubat'ta da evleneceksiniz inşallah. Anladınız beni, çok iyi anladınız. <laughs>
Ya şimdi ben bu konularda konuşmayı şöyle sevmiyorum çok. Şimdi herkesin biraz şey olacak belki böyle politik konuşuyor gibi olabilirim ama ben gerçekten böyle hissediyorum. Ben herkesin yolculuğunun kendi adına çok farklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden kimseyi bir kere hiç kimseyle kıyaslamamak lazım. Çünkü herkesin duyguları, düşünceleri, yolculuğu, yürüme şekli, isteği, istek herkesin çok farklı ve herkes birbirine bu anlamda ben hani yargılardan kurtulup saygı çerçevesinde ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. Herkes nasıl mutlu oluyorsa, hedefi neyse, ne yapmak istiyorsa herkesin o yolda yürümesi gerektiğini düşünüyorum. Ben bu şekilde mutluyum. Ben kendi dünyamda, özelimde yaşamayı seviyorum. Ama aynı zamanda da hep iyi işlerin içinde olmaya çalışıyorum. Bu bazen risk alarak, bazen ezber bozmaktan korkmayarak, bazen geride durmayı kabul ederek, bunun şartı her neyse ama korkmayarak bir kere her şeyden önce, kaygılanmayarak, kendine inanarak, içine güvenerek, içindeki güce güvenerek, eksiklerin neyse onları tamamlayarak ve doğru bildiğin yolda bir şekilde şaşmadan, çok fazla etrafa da kulak asmadan yürümek gerektiğine inanıyorum.
Peki çok da müzik dinleyen ve müziksever birisi olduğunuzu biliyoruz. Dün de Tarkan bir şarkı çıkardı. Sosyal medyada ünlüler ikiye bölündü. Bazıları beğendi, bazıları beğenmedi. Siz neler söylemek istersiniz?
Dinlediniz mi
Ben evet
Şarkıyla alakalı.
şarkıyı, nasıl buldunuz?
şarkıyı daha dinlemedim bu arada. Henüz dinlemedim. Belki konuşuluyor, sadece onu duydum. Henüz dinlemedim ama konuşuluyor bayağı bir. Bence gayet yani güzel bir şarkı. Ne anlamda soruyorsunuz bilmiyorum ama güzel bir şarkı.
Yok hani beğendiniz mi siz Megastar Tarkan'dan beklenen bir performans sergilendi mi?
Evet, bence güzel bir şarkı. Tarkan zaten, evet Tarkan zaten her zaman hani ne yapsa bence güzel oluyor yani. <laughs> O yüzden hiç bir şey diyemem yani. O ne yapsa İzlerim, dinlerim.
Peki biraz da evliliğe dönecek olursak çok az bir süre kaldı, yaklaşık 10 gün gibi bir 18 gün kaldı hatta. Evet, hazırlıklar ne aşamada?
Evet, 10 gün bile kaldı. İyi gidiyor, güzel gidiyor. İşte son hazırlıklar artık. İşte provalar, işte organizasyon, işte davetliler. Öyle küçük bile olsa çünkü o küçük ekibi bile ayarlamak bir iş oluyor. Organizasyonun küçüğü büyüğü yok bence çünkü. Evet, tam böyle hani artık son hafta telaşları biraz fazla. Ama iyi gidiyor.
Gökçe Hanım, peki evlilikten beklentileriniz ne? Yani bir evlilikte ne olması gerekir?
EvlilikHakkındaHerşey.
<laughs>
Benim her şey ona göre ayarlandı arkadaşlar. Gerçekten bu ara o kadar EvlilikHakkındaHerşey dizisinde gerçekten böyle her şeyi, bütün detayları böyle bütün gün burada boşanma avukatıyım ya.
Her şeyi bildiğiniz için. <laughs>
Böyle bütün kadınları, eşleri her gün her gün dinleyip dinleyip böyle garip bir şey oldu benim için. Evlilik ya çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum hayatımda. Her şey zaten çok bir şey değişmesine de gerek de yok. Normal her şeyimize devam edeceğiz. Sonuçta Emir müzisyen. O kendi hayatına devam ediyor, konserlerini veriyor, işlerini yapıyor. Biz müzik anlamında karşılıklı bir şeyler yapmaktan çok mutlu oluyoruz, keyif veriyor bana. Ben zaten işim oyunculuk, ben orada devam ediyorum, setim. Aslında aynı hayat bir şekilde devam ediyor. Sadece sevdiğin biriyle güzel anlarını, zor anlarını paylaşmış oluyorsun ve daha yakın paylaşmış oluyorsun. Ben aslında onun dışında çok fazla böyle bir değişiklik olacağını çok da düşünmüyorum.
Peki çocuk isteği için bu evlilik fikri hakkında etkileyici bir faktör oldu mu sizin için? Hani ilerleyen bir dönem için genel olarak soruyorum. Çocuk düşünüyor musunuz? Yani bir çocuğum olsun Allah kısmet ederse diyor musunuz?
Evet diyorum tabii ki, bu cümleyi kuruyorum. İstiyorum tabii ki ben de. İsterim anne olmak ama artık o konuda da hayırlısı, kısmet neyse o olur diyorum. Bunun bir planı olmaz tabii ki. İnşallah olursa ne güzel olur.
İnşallah.
Kısmet, bakalım göreceğiz.
Peki o zaman biz reklam filmini izleyelim.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Tekrardan hayırlı olsun işbirliğiniz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun Gökçe Hanım.
Çok sağ olun.
Bir
Teşekkür ederim.